Hepinize merhabalar arkadaşlar, Black Bars kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile'da nasıl kolayca fatih olunur onu konuşacağız. Bu tarz videoların devamı için kanala abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi sizleri bekletmeden bir duyuru yapacağım. Bazı arkadaşlarım söyleyebilir ki sen daha önce fatih olmadın. Neden? Yani, yani nasıl böyle bir video çekebiliyorsun? Ben şunu söyleyeyim ki ben aslında fatih oldum ama diğer hesabımda. Ama o diğer hesabımı kaybettim. Çünkü e, o hesap Guest'e bağlıydı. Guest'e bağlı olduğu için de yani e, onu sildim, tekrar yükledikten sonra kayboldu. E, kaybolduk. Bu ise benim yan hesabım. Yani bu hesaptan da fatih olmaya yani zamanım olmadı. Yani zamanım olsaydı bundan da kasardım. Ama benim e, bu çekeceğim video sadece çok yani iyi oynamayan oyuncular için geçerli. Zaten güçlü oyuncular nasıl da olsa fatih olabilirler. Yani ben bu videoyu çekmekte maksat birazcık zayıf oynayan oyuncular için e, nasıl söyleyeyim? E, yani fatih olmak öğretmek. E, arkadaşlar şu Pochinki'nin bu yanındaki evlere atlamanız gerekli. Neden mi? Çünkü buraya çoklu bot spam oluyor ve sizin fatih olmanız için de hem leş puanı hem hayatta kalma puanı ihtiyacınız var. Sıfır leşle ikinci olursanız size yine de hayatta kalmadan az puan verecek. Sizin en az beş leşiniz ve ikinci olmanız, yani ilk ona girmeniz şart. O yüzden de yani zayıf oyuncular buradan bot vurarak leş kasabilirler. Geliyoruz şuraya. Buradan en az bir beş leşten ayrılacağız. Sonra da gidip pusacağız. Böyle de ikinci olduktan sonra ise bizim e, nasıl söyleyeyim, hem hayatta kalma puanımız yüksek, yüksek olacak hem de e, hayatta kalma puanımız yüksek olacak. Şimdi bekleyelim botlarımız spam olsun. Ben bir pompalı bulmak istiyorum çünkü pompalı görevim var. Pompalı bulursam iyi olur. Yani siz fark etmez neyle vurursanız ama ben pompalı arıyorum şu anda. Arkadaşlar botlarımız spam olmaya başladı. Şuradan botları vurunca bizim leşimiz sayı artacak. Ama öylesine öyle. Şu botları bitirin. Arkadaşlar bakın hemencecik botlar vur, vura vura. iki üçüncüsü de geliyor şimdi. Lan. Bir dakika bir dakika. Hassasiyetim ne oldu bana? Neyse arkadaşlar hassasiyetim mahvolmuş benim anlaşılan. Lan gel sen gel gel gel. Lan gel gel. Arkadaşlar bakın dört tane leşi hemencecik aldık. Bekleyelim biraz daha. Daha bot spam olmazsa kaçıp pusacağız. Alan içindeyiz zaten. Ha, şimdi buldum pompalıyı. Bir dakika M yediyi alacağım. Ve arkadaşlar e, becerdiğiniz kadar buradan güzel lootlamaya çalışın. Bakalım hiç kimse yoksa gidelim. Arkadaşlar şimdilik bize dört tane leş yeter. Yani dört tane leşten biz artı alabileceğiz. Ama Fatih ya yakınlarında dört leş de az olabiliyor. Bombayı alayım. Evet arkadaşlar şimdi şuradan şuradan. Yine de bir kontrol edeyim ama siz dört tane leşi aldıktan sonra kaçabilirsiniz. Yani ölmemek için en azından. Yani ben bekliyorum zaten, yani kaybedeceğim bir şey yok. Rank kasmıyorum.
Tamam, hiç kimse yok gibi duruyor. Ve silahımızı bırakıp şöyle şuralara, dağlara doğru, ortalara doğru böyle koşacağız. Ee, arkadaşlar bir de şunu söyleyeyim size. Yani oyuna bir iki gün başlayanlar yani böyle yapamaz yani şimdiden söyleyeyim. En az bir, nasıl söyleyeyim, bir altı ay sizin tecrübeniz olmalı en az. Yani oyuna bir iki gün başlayan, başlayanlar yani hemen Fatih olacağım diye böyle bir şey yok. Yani en az sizin oyun tecrübeniz olmalı. Yani en az, yani en az çok söyledim biliyorum ama e, karşınızdaki bir kişiyi bile vurma yeteneğiniz olmalı da yani tabii ki. Yoksa yani bottan V S atıyorsanız yani bu zaman yani Fatih olmayı unutun biraz, yani tecrübe toplamaya başlayın derim. Arkadaşlar şimdi benim size gösterdiğim gibi şu Pochinki'nin yanındaki şu botların evleri olan yere iniyoruz ve sonra da botları vuruyoruz. Böylece leş puanımız artıyor. Yerde kalmasını siz, geride kalanını daha çok siz iyi bilirsiniz. Yani pusma pusma filan. Ben aslında pusmayı sevmem de yani biraz siz Fatih olmak istiyorsanız tabii ki de pusmak gerekli. Bakın arkadaşlar şuradan böyle pusuyoruz mesela, gidiyoruz şuradaki evden birinin ayak sesi var.
Marked a location.
Bot bot bot. Adam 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 adam. Adam da adam da. Arkadaşlar normalde şuralarda adam görebilirsiniz. Onlardan yani vur-, vurabilmeniz gerekir. Yani eğer rank kasacaksanız yani karşındaki adamı vurmayı becermelisiniz. Bakın hiç kimse yok başka. O adam her yeri lootlamış lan. İki tane M dört ne? At bunu. Yani siz e, Fatih'e kasınca normal loot yapın. Yani benim gibi bir pompalı bir M dört falan böyle bir şeyler yapmayın. Yani ben görev için yapıyorum, pompalıyı götürdüm. Yoksa yani başka hiçbir fikrim yok. Redstone şuraya verdi. Arkadaşlar bak gördüğünüz gibi beş tane leşimiz var. Mis. Arabaya sakladım. Geldim şuraya. Tam da şuraya. Ya, yattım. Artık alan kapanana kadar, alan kapanana kadar geleceğim buraya. Kalacağım burada. Böylece biz çok kolayca, çok kolayca Fatih'e, çok kolayca en azından asa biz çok rahat bir şekilde kasacağız. Yani ben yerimde duramıyorum. Sadece olarak siz yani eğer Fatih olmak istiyorsanız pusacaksınız. Eğer azıcık da olsa tecrübeniz varsa bu taktikten Fatih olursunuz. Eğer çok yoksa da az garanti olacaksınız. Asa garanti veriyorum. Fatih için biraz yani tecrübe gerek. Çünkü herkes pusuyor. Yani böyle yerlerde çok kişi oluyor. Red zone'da bitsin.
Yani arkadaşlar yani şu şekildeydi. Bence devam etmeye ihtiya-, ihtiyacı yok. Yani şuralar keserim büyük ihtimal ve maçın sonunu size gösteririm. Şimdilik durduruyorum. Ee, alan kapanıncaya kadar keseceğim zaten videoyu. Ama bekleyelim. Siz de yani şu şekilde bekliyorsunuz ve sonra da alan kapanınca ne yapmanız gerekiyor onları da size göstereceğim. Arkadaşlar şuraya bug geldi. Bakalım kayıtta mıyım? Tamam, kayıt, kayıttayım. Dakika. Bir dakika, şu bombayı bir atayım. Tamam. Tamam, gel gel gel. Tamam. Çok iyi, çok iyi. Buralar çok kişi gelecek rank kasarsanız. Yani o yüzden dikkatli olmanız lazım tabii ki de. Adamda da ne lootlar varmış ya. Bir dakika. Ne siz mesela şurada bir bug gelirse hiç ses çıkarmamaya e, yapabilirsiniz ama ben ses çıkardım. Biraz savaş falan olsun diye. Bir dakika, ayak sesi duyduğum gibi. Normalde bura e, adamdan fazla bot geliyor. Yani sadece şu evi e, tutmanız gerekmiyor. Mesela gidip şu evleri de alabilirsin veya çok ortalıkta, yani böyle söyleyeyim, şuralarda bir çalının içinde böyle pusabilirsin.
Marked a location. Marked a location.
Yani her bir şey yapabilirsiniz. Bir de kıyafetiniz benimki gibi olmaması lazım. Birazcık çimenler renginde şöyle bir renkte bir e, nasıl söylesem kıyafetler, setler giyebilirsiniz. Şimdi bir de canınız eğer benimki kadar yetmiş beş, yüzde yetmiş beş doluysa bu zaman ağrı kesiciyi falan kullanmanız gerekiyor. yüzde yüz olması lazım. Yani arkadaşlar şuna çok dikkatli önem verin. Yani bazı arkadaşlarımız olabiliyor mesela, e, yapmayabiliyor üşen, üşendikleri için ama bunu basmanız çok önemli. Çok ama çok önemli. Mesela uzaktan birisi sizi vurursa bir canınız bile kalabilir. Yüzde bir canınız. O yüzden yine dikkatli olmanız lazım. Evet arkadaşlar. Şimdi bekleyelim. Yine alan buraya kapanmasını bekleyelim. Bak yirmi yedi kişi kalmış. altı killimiz var. Yani Fatih Ligi'nde de iyi bir al-, artı alabiliriz. Tamam, bekleyelim. Arkadaşlar duramadım yerimde. Gittim yolda bir şöyle bir fight yaptım. Yani siz yani şu dördüncü, e, ye-, yedinci leşi nereden aldın diye sorarsanız o yüzden şuraya koydum, koyayım dedim. Aslında duramadım değil de, e, nasıl söylesem Vaz arıyordum. Vaz ararken karşıma buggy çıktı, onu vurdum. Size bir taktiği öğretmek için. Muhtemelen çoğunuz biliyordur ama şu binada taktiği yaparsanız mükemmel olacaktır.
Gördüğünüz gibi daha on yedi kişi kalmış. Siz normalde daha on yedi kişi kala kala orada beklemeniz lazım. Ama ben gidiyorum çünkü kaybedeceğim bir şey yok. Evet arkadaşlar, oraya bir gideyim. Ondan sonra devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi geldik. Evet, size gösteriyorum. Taktiği bilmeyeniniz yoktur diye inanıyorum ama yine de yine de size göstereyim. Şimdi alan kapandı ama yine de ben size göstereceğim. Siz alan içinde olarken bunu yapmanız lazım. Bir dakika. Birinci şans alayım. Oldu mu bir bakayım. Olmamış. Bir dakika, bir dakika. Ne? Ben bir ayak sesi mi duydum? Bot sandım, bot sandım. Vallahi bot sandım. Tamam tamam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sadece bir evde ola ola sekiz leşten hatta birinci bile oluruz. Yani o kadar da eminim. Evet. Yaptık mı? Yapmamışız. Arkadaşlar şu taktiği çok yapmadığım için biraz zorluk çekebiliyorum. An şimdi giremiyorum. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ne yapalım bir düşünüyorum. Şöyle bir şey yaparsam. Hı. Allah. Neyse arkadaşlar şu şekilde kısa bir yapayım. Ne atıyorsunuz böyle? Mesela şurada bir arabanız oluyor. Şöyle. Böyle patlat, patlatıyorsunuz. Şu yukarıdan artık hiç kimseye ulaşamıyor. O yüzden tam şurada bir arabanız bulunuyor. Eğer çok kişi gelirse şuradan şuradan zıplayıp hemen arabanıza binip kaçıyorsunuz. Böylece arkadaşlar şimdi şöyle de bir şey söyleyeyim. Burası alanın tam ortası olduğu için haritanın. Bu yüzden alan çok geç kapanıyor burada. Alan da çok geç kapandığı için de yani bizim için işe yarar bir şey. Bakın kalan on dört ka-, kalarken biz şimdi ayrılıyoruz. Yani arabanız oldu olmadı fark etmez. Yani koşarak da gidebilirsiniz. Daha iyi aslında. Araba şu alanda sürmek aslında biraz iyi bir şey değil. Bir dakika şunu bir reload yapayım. Şimdi boost'umuzu fullüyoruz tabii ki de. Boost önemli.
Şimdi mesela biz şuraya gidersek arabayla şuralarda bir adam olacağını biliyoruz. O yüzden en doğrusu şuradan dönüp şuraya gitmek ama ben oraya gitmeyeceğim. Ama siz böyle durumlarda karşılaşırsanız ev, evlerin çok bulunduğu olan yere gitmeyin. Yani ben şuraya gidiyorum çünkü ben rank kasmıyorum tabii ki de. Söylediğim gibi. O ne oldu? Araba. Araba. Ne yapıyorum? Bir dakika inelim. Şimdi arkadaşlar şu son fight'ları yapalım. Yani dört dakika şu token'in üzerine çıkayım. Yani arkadaşlar yani söyleyeniniz olabilir diye düşünüyorum. Yani loot falan pusarken olmuyor ama bakın benim lootum şenlik, daha da iyi yapabilirdim. Kendim yapmadım. Yani botlar falan gelince de onlardan gelen loot'u da toplayıp güzel bir loot yapabilirsiniz aslında. Bir daha şunu da görebilseydim. Aslında normal zamanda şuraya geçip en iyi yer olan şuraya böyle bir geçip pusmanız çok iyi olur. Tokilerdeysiniz. Yani e, Fatih olmak için pusmanız, yani eğer çok iyi bir oyuncu değilseniz pusmanız e, yüzde yüz gerekli. Ama şimdiden söyleyeyim, pusmak yani oyunculuğu göstermez. Yani pusarak Fatih olduysanız zaman yani ego olmanız gerekmiyor. Ben Fatih oldum filan. Normal. Bu taktikten zaten herkes Fatih olabilir. Drop. Biraz dikkatli olmak lazım. Şu son alanlarda e, çok yatmamaya dikkat etmeniz lazım. Çünkü çok kişide A V M olabiliyor. Yani rush atan adamlarda A V M daha fazla bulunuyor diyebilirim. Şimdi şu drop'u bir kollayayım. Şimdi ben drop'a gideceğim. Aslında doğru değil. Yani her an ölebilirim bu yüzden. Yani ölürsem de sorun yok. Zaten size nasıl yapıldığını yapılmadığını gösterdim. Bakın arkadaşlar. Yani böylelikle altıya dokuz yapmayı başardık. M iki yüz kırk dokuz almayacağım. Bir de üç seviye yelek kask çok önemli hem de. Yani son alanlarda bunu bulmanız şart.
Bakayım, şurada bir drop var. Adamlar Rozhok Tepe'de olabilir. Şimdi şöyle bir pozisyonda şu köşeye geçip veya şurada beklemeniz. Yani son alanda da olsanız da yine de en az ilk üçe girmeniz çok mükemmel olur aslında. O yüzden ayak sesi duydum yüzde yüz. Tamam. Tamam, gelsin gelsin. Bir dakika bir dakika. Bir de ayak sesi kasmanız zorunlu. Ayak sesi kasabiliyorsanız bu sizin için bir artı puan demektir. Şu indi yüzde yüz pusuyor. Benim ayak sesimi o da duydu kesin. Bana sıkan var, gördüm. Yani en iyisi şu böyle durumda böyle in, inip beklemek. Alan kapanmasını bek- beklemek lazım. Çünkü adam hiçbir şekilde göstermeyecek ve çok mükemmel bir yerde pusuyordur. A V M'liden de biraz dikkatli olmak lazım. Ben koşuyorum aslında, siz koşmayın hiçbir zaman. Yani alfa pusucusuna bak. Alfa pusucu, alfa, alfa. altmış yere bekliyoruz. yirmi dört olsaydı çok mükemmel olurdu. Bir de sona doğru smoke lazım. Yani böyle bir yere geldiniz, becerdiğiniz kadar smoke toplayın. En az ilk üçe girmesi söylediğim gibi şart. İlk ona girisinde sorun yok. Rozhok Tepe'dekiler görüyorum. dört ve bir değiliz inşallah. Bence üç mü? Sniper'ım yok ya. Sniper'ım yok. dört ve bir atabilecek miyim acaba? Onda sniper var. Beni görse. Gördü gördü. Bakalım ne yapacağım. Çok rahat. Türkiye'mde o. Hmm. Şöyle durumda ne yapabiliriz? Alanda onlara verdi. Araba bulursam. Benim araba çok uzakta kaldı ya. Şuradan birini indirebilirsem. Oğlum, çok iyi bir sprey atmıştım o. Daha mı bak var? A V M'li bakıyor sadece. Rush mı? Geliyor. Tek tek bunları etki, etkisizleştirmem lazım. Şu A V M'ni beni görmezse tam şöyle bir sprey atsam. Tamam, kaç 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 kaç. Tamam, kaçtım. Ay. Yok yok yok. Kaç kaç kaç. Koş koş koş.
Çok fena, çok fena oldu. Bak, koş koş koş. Koş. Neyse, sorun yok. Arkadaşlar şöyle gösterdiğim şu taktikten üçüncü olmayı başardık. Yani dokuz leşimiz de var. Yani çok iyi aslında. Bakayım şunlardan. Şu A F K olanı ben ne sandım? A V M sandım. A F K'ymış. Anlamamışım. Neyse arkadaşlar. Videomuz böyleydi. Kısaca bir özet geçeyim. Şu Pochinki'de şu botların en çok olduğu yere atlıyoruz. Oradan bir dört beş leşimizi alıp şuradaki binalara doğru koşuyoruz. Ee, koştuktan sonra orada alan kapanana kadar bekliyoruz. Ve sonra, sonra da alan artık kapana yakın, yani alan dışı olduğumuz zaman ise e, bu zaman artık çıkıyoruz. Ve ilk üçe girmemiz için de çok yani pusmaz şart. Şu e, bot, botları vurduğumuzda aldığımız leşler sayesinde ise e, leş puanımız artıyor. Hem de ilk üçe girdiğimiz için de çok iyi bir puan alıyoruz. O yüzden bu taktiği denemelisin yüzde yüz. Eğer fatih olmak istiyorsansa bu taktiği denemelisin. Evet arkadaşlar, videomuz böyleydi. Eğer e, bu video size yardımcı olduysa kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hadi hoşça kalın, bay bay.